Tamam. Oğuz.
Al.
Allah, kim gitti oraya?
Kim bu?
Malatya.
Oğuz. İsim verme lan, Tekirdağ, Malatya. Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz.
İşime girebileceğim ne var?
Ya <laughs> sen ne yapıyorsun ya?
Bir hırsız her yol denemeli. Gerekirse bacadan gir.
Oğlum
Gerekirse bacadan
2000'in en salağına denk geldik ama böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Oğuz anahtarı atsana bir.
Ya atamıyorum.
Oğuz, Malatya
Lan dur bakayım.
Fırlat fırlat.
pardon. Malatya beni dinle.
Scroll'e.
Ha, Allah belanı vermesin, yapacağın işe sokayım Malatya'ya.
Üçtür söylüyorum.
Malatya'ya burada laf yok da neyse.
<laughs> Ama biraz sert. Arkadaşlar açılmış.
Bir dakika, nasıl bu kadar yavaş açıyorsun? Ne oldu?
Ben bir şey çalmadım. Ben bir şey çalmadım.
Ha bakın yerimizi belli ediyorsunuz arkadaşlar. Şu lazere değdi biriniz.
Bu ne?
Abi.
Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Azal.
Ya bir de kapıyı kapattı.
Lan ne? Kurtköy.
Gelme buraya lan, gelme.
<laughs> Ne yapıyor?
Oraya gidin.
Kurtköy. Kırmızı bir tuş var ve push yazıyor.
Gel Koray.
Geç.
He. <laughs> Ne oluyor lan?
Malatya.
Ne oluyor lan? Kanka. Ay!
Kanka kaç! Kaç!
Sen nereden geldin?
Öldü galiba. Ben gidiyorum.
Alp'i yiyor.
Kapat, kapat.
Bende.
17 16 beni kurtarın.
Aa!
14. Gel.
Oğuz!
Oğlum Burcu'nun direkt ciğerlerini söktü galiba.
Alp ne haber ya?
Oğuz, Oğuz.
Koray ne haber kanka ya?
Ne haber Kurtköy?
Vallahi ne oldu?
<laughs>
Oğuz bir şey yap.
Acaba diyorum ki bizim kanımızda hırsızlık yok mu? Ne dedin o işe? Tamam güzel oyun. Bir dakika alıştık.
Güzel
Bana da versene anahtarı. Bana da versene anahtarı.
Anahtarı bana da ver. Anahtarı bana da ver. Anahtarı bana da ver.
Gel.
Ha tamam sağ ol aşkım.
Anahtar.
Oğlum. Oğlum çaldırmayın lan bütün alarmları çal.
Sen çalıştırdın. Sen çaldırdın. Sen çaldırdın.
Selamünaleyküm.
oyun.
Ya, yanlış bir yerden.
Crowbar at.
Kim yaptı onu?
Sen yaptın Burcu.
Ben yapmadım. Benim burada hiçbir şeyim yok.
Sen de sende.
Alp gel biz
Orada Burcu var, orada var.
Nerede?
gidelim.
Nerede var? Aa, şurada varmış.
Orada var hayatım, orada.
Fotoğrafı nereye yapacağım ya?
Entra kod 4 haneli.
1907.
1907. Yazılmıyor ki.
Yukarı sağ.
Ha onu söyleyeceksin işte Burcu, söyle. Baştan baştan bak gel.
Başı.
Ben anladım olayı, ben anladım. Kodu söyle bana. Yukarı aşağı ne söyle?
Ay, yukarı aşağı.
Aha.
Yukarı aşağı. Sağ sol. Ay sol sağ.
Aşkım solunu sağını ne olur ya. Baştan bir daha bir daha bir
<laughs>
Koray.
daha.
Tamam.
Koridorlara bakalım biz.
Sol yukarı. Ama
Burcu vakit kalmadı aşkım, tamam bekle sakin.
tamam.
Daha sağını solunu bilen birisi var mı?
Yapacağız.
Yardımcı olabilecek.
Ya of yürü.
Tamam.
Tamam. Şimdi bunu şey yapalım bence.
Dolu.
Gidelim.
Gidelim. Kapı açılıyor bir yerden.
Yok, şunları açtı.
Ben de o. Dur bekle. Bir dakika durun. Ben ya abi niye öküz gibi her şeyi vuruyorsunuz, açıyorsunuz ya?
Yok.
Tamam. Alarm.
Birinin kemikleri kırıldı.
Evet, eğilerek geçiyorduk değil mi?
Donuyorum lan.
Ben de donuyorum. Don.
O siktir Oğuz.
Oğuz imdat.
İmdat. Kanka
Aa, Oğuz.
Bir
Oğuz ben de...
fön makinesi tut bize.
şey yap.
Oğuz bir şey yap. Oğuz bir şey yap.
Oğuz benim üzerimde var ama nasıl alacağım bilmiyorum.
Oğuz çantasını alabiliyorsun.
Çantamda değil. Üzerimde.
Çantasından çal.
E ile bas. E ile bas. Çal.
Tamam
Çantasından çal.
Çantamda değil.
tamam, bekle
Çantamda değil.
Benden al, benden al o zaman.
bekle bekle bekle.
Elmas buldum.
Silah buldum.
Silah mı?
3 tane de vermem. Vermem.
Fogorn buldum.
Mermer mermi. Ne yapıyorsun lan?
Götümü görme diye böyle döndüm.
Götümü görme diye böyle döndüm.
Beni alın lan.
<laughs> Sen benim götümü
Beni alın lan.
<laughs> Oğuz almadık ya.
Oğuz'u nasıl alacağız?
<laughs> Oğuz orada kaldı.
Oğuz kendine dikkat et.
Comprise, foto işte neyse.
Burada. Geliyor bana geliyor bana geliyor. Biri baksın. Arkadaşlar bir şey yapar mısınız? Kapıyı kapattınız, durdunuz, gitti. Yok burada.
Aşkım. Tam sana geliyordum, iyi misin?
Tam kurtarmaya gelmiştik.
Ebelek gibi baktınız ya. Alakası yok, alakası yok.
Sok.
Bu bana geliyor. İmdat.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Çık gel bana, sakinleştirici attım. İşte seni böyle korurum karım. Hassiktir içinden geçiyor.
Tabii efendim.
Burcu.
Oğuz. Bunlar ölecek.
Bende kaldı bu.
<laughs> Oğuz bunlar ölecek. Yaratık artık durmuyor.
Koray gidelim.
Burcu kaç. Burcu sakinleştirici mermilerim bitti ama çok işe yaradı. Çok yavaşlattı.
Benim de bitti. Benim de bitti, benim de bitti ben.
9 ışık, beyaz ışık görüyorum.
<laughs>
Bak.
Yer.
O zaman.
Fotoğraf çekince
Bu ne işe yarıyor?
Fotoğraf. Nerede o fotoğraf?
Onasını satayım. Ne yapıyorsun? Ve kitaplar.
Ha.
Bir şey diyeceğim, bu heykel yaratık değildir değil mi?
Değildir değildir, saçmalama. Kanka gelir misin şuraya? Kanka bu döndü.
Değil kanka.
Kanka bu döndü.
Kanka bu dönüyor.
Bu Tekirdağ, Malatya, Ankara.
Ben buna bakma. Bize döndü iyice.
beni çıkar, beni çıkar.
Ya dur, Oğuz'u çıkarmayı unuttuk.
Nerede Oğuz'u çıkaralım?
Oğuz'u çıkar.
<laughs>
Crying Angel mı geldi lan? Buradan geçerim. <gasps> Bir tane daha var.
Kontrol odası.
Bir tane daha heykel.
Kanka bu nereden geldi?
Kontrol odası bu.
Kanka iki tane hatta.
İki heykel var burada, tamam. Koray hala bende diyor bir de. Koray ananı avradını.
Koray tek başınasın ve burada iki tane heykel daha var.
3 tane var arkadaşlar. Şu depo odası falan kapalı ya mesela. O fuse'ları taktığımız yerden.
Bir şey söyleyeceğim, ben Oğuz'u korkuttum mu elektriği keserek Burcu?
Olabilir de niye kestim?
Bilmiyorum.
Aç.
Alo?
Şey o ses çıkaran bir tane yaratık şey yapıyor.
Elmas. Oğuz iyi misin?
SA.
<laughs> Aleykümselam. Kolay gelsin.
Çantayı doldur.
Şimdi burada solda bir yer var ya.
Oh fuck.
Acaba
Koray.
Ama şey var, lazerler var, dikkat et.
Şeyleri Alp'le
Heykel var kasada Burcu. Tamam olsun.
alacağız.
<laughs> Zaten çıkışımız <laughs> beraber takılalım. Az önce iğrenç bir ses duydum çünkü.
Bana geldi. Bana.
İnşallah sadece sana musallat olmuştur.
Gözlerimi kapadım yani yarısını görmedim.
<laughs>
Aa.
Tamam, belki sadece Koray'a musallat olmuştur.
<laughs> Tam olsun durdu ya.
Exit.
Tamam.
Aha aha şurada.
Pompalı.
Ha ha ha.
Abi kaçın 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 kaçın.
Dondum. Dondum.
<laughs> Öldük galiba.
Hepimiz donduk. <laughs>
Arkadaşlar beni öldürdü.
<laughs>
Öğrendik. Öğrendik. Oğuz. 5,
Ha, çözüldüm.
Ha.
4, 3, 2.
Koş.
Biraz soğuğum.
Bana karşı mı?
Buna karşı sanki birlikte dolaşmamak lazım gibi hissettim.
Hayır, koşamadım. Koşuşumu görmedin mi?
Ya da kulak.
Yo bu fuse değilmiş. Bu neymiş lan?
Geri git.
Kasa var burada da. Bir de accounting officer.
Account
Evet.
Kaçsana.
Telsiz kimde? Alo.
bende.
He.
Alp.
Git. Şunu al.
Kapıyı açsanıza bize arkadan.
O kapıyı kim açtı o kapıyı?
Yönetici kapısı açıldı. Kendi açıldı, kapandı.
O kapıyı kim açtı Burcu? Oğlum.
Kendi kendi.
Heh. <laughs>
Envanterimi seç. Tamam. Kaç?
Dondum, kaçamadım ki.
Dondum. Kapıyı kapa kapıyı. Oğuz kapıyı kapa soldan.
Allah sizi, ben kaldım, sağ olun.
Hayalet Burcu'ya biri bırakmadı.
Biri beni alabilir mi?
Hayalet bende, hayalet bende. Bir çığlık daha atalım.
12 11.
Burcu Oğuz git, Oğuz git, Oğuz git, Oğuz git, Oğuz git. Karıma git, karımı al.
Aldım Burcu'yu aldım Burcu'yu aldım.
Oğuz karımı al.
Oğuz karımı al deyip buraya saklanmış.
<laughs> İnanılmaz ya, inanılmaz ya.
Şerefsize bak ya.
Hayalet dışarıda, hayalet koridor.
Kaç kaç. Geri kaç, geri kaç, geri geri. Allah'ım Burcu ya. Allah'ım niye kapıda duruyorsun ya?
O çözün çözün onu
E'ye basılı tut diye bir şey çıkmıyor bende.
Geliyor Burcu geliyor.
Aşkım E'ye basılı tutamadım çünkü E yoktu.
Ya sen niye kapıda duruyorsun ki zaten?
<laughs> Korktum. Allah Allah.
Selam.
Selam. Ne oldu ya size?
En azından
Bir şey yok. Ha, hadi gidelim.
Tam kurumadıysan diye. Tamam bizi burada bırak ki.
ya niye yardıra yardıra koş?
Sizi çık nerede ki bizim mekan şimdi buraya göre?
Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git, geri git.
Helal olsun.
<laughs>
<laughs>
Burcu kaç, Burcu kaç, gülme Burcu kaç.
Kaç.
Kuruttum kuruttum kaç. Sadece bir yarım kapıyor.
Yalnız yere atmışsınız rubileri.
Geldi geldi geldi.
Tutun, kurutma makinesi.
<laughs> Çok kötü kaldım.
Oğlum kurutma makinesi niye yok?
<laughs> Oğlum Koray'a bak.
<laughs>
<laughs> Aynen kuruttum.
Ha siktir.
Oğlum biri kurut. Oha!
Oğuz sakın, Oğuz sakın.
Hepimiz alıyoruz bekle. Bekle.
Tamam tamam.
<laughs> Oğuz geri git ya.
<laughs>
Bağırma be.
Kızım biz şunları açalım.
Buradayım bekle. Geliyor geliyor geliyor. Çalışamadı makinem. Ne yapıyor?
Koray çalış.
Çalışıyor lan galiba. Çalışıyor çalışıyor.
Çalışıyor, çalış.
Geliyor geliyor geliyor.
Koray.
<laughs> İmdat. Kaçın buradan.
Koray dondum Koray.
Döndün mü?
Enayi.
Dur kurtaracağım ben.
Koray öldüm. Bu da dolapta.
Karım.
<laughs> Kocasına bak.
<laughs> Allah'ım ya.
Değil mi? Gitmiş galiba.
Atın.
Onlarda.
Oğlum sen kadına
<laughs> Hayır.
Bütün ciddiyetimi kaybettim.
sesine sesi.
Lan bende artık süre saymıyor.
Ha, kalktım.
Oh.
Koray, senin sesine ne oldu?
Ne oldu? Ben de süre saymıyordu en son.
Koray, Koray.
Hadi volta hadi.
Uzak yap, uzak.
Tamam Alp orada, Alp orada. Şeyi aç. Yandık.
Ne oluyor lan? Aa donuyoruz.
Koray gel.
Vah.
Tamam helalleşelim abi. Aa!
Aa, para cebimde kaldı benim.
Helalleşmedik.
Tüh ya.
Para cebimde kaldı. Kim çıkardı?
Saldı ya.
Ulan kim bastı?
Oha <laughs> 30 bin parası varmış hayvan herif.
Ay kim bastı?
Baksana eksi 3000 artı 3000.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Nerede yazıyor? Aa!
Madalyalar.
Evet.
O ondan değildir aşkım.
Neyden?
Ben senden hiç çalmadım.
Ne benden eksi 3000 senden 3000?
Bilmiyorum.